Merhaba değerli dostlar. Size bir soru. Eğer anne babanız yaşlandığında size yük olmaya başlasa ne yaparsınız? Onlara sahip mi çıkarsınız yoksa başkalarının eline mi bırakırsınız? Bugünün hikayesindeki Kemal Bey bu soruya verdiği cevapla büyük bir imtihan yaşadı. Ve sonunda öğrendiği ders belki sizin de ihtiyacınız olan bir ders. Bu hikaye günümüzde yaşanan gerçek olaylardan esinlenmiştir. Çünkü ne yazık ki anne baba kıymetini bilmeyen çocuklar her dönemde var olmuştur. Ama bu hikayenin sonu tahmin ettiğinizden çok farklı. Şimdi kulaklıklarınızı takın, arkanıza yaslanın ve bu dokunaklı hikayenin tadını çıkarın. Keyifli dinlemeler. İstanbul'un en işlek semtlerinden birinde, gösterişli bir apartmanın en üst katında Kemal Bey yaşardı. 42 yaşında başarılı bir iş adamıydı. İnşaat şirketi vardı, çok para kazanıyordu. Güzel bir karısı, iki çocuğu vardı. Kemal Bey'in hayatı dışarıdan bakıldığında mükemmel görünürdü. Lüks arabası, pahalı kıyafetleri, villası, her şeyi vardı. Ama bir sorunu vardı. Yaşlı babası. Babası Hasan Usta, 75 yaşındaydı. Eskiden çok güçlü bir adamdı. Gençliğinde marangoz olarak çalışmış, oğlunu okutmak için çok çalışmıştı. Kemal'in bugünkü başarısının temelini o atmıştı. Ama şimdi Hasan Usta yaşlıydı. Unutkanlığı vardı, yürümekte zorlanıyordu. Kemal Bey için artık bir yük haline gelmişti. Kemal'in karısı Nilgün Hanım sürekli şikayet ediyordu. "Kemal, baban eve geldiğinde çok gerginleşiyorum. Sürekli bir şeyler istiyor. Çocuklar da rahatsız oluyor." "Biliyorum Nilgün ama ne yapayım? O benim babam." "Kemal, sen çok iyi bir oğulsun ama artık yaşlandı. Belki ona daha iyi bakabilecek yerler vardır." Bu yerler derken huzurevini kastediyordu. Ama Kemal bu konuyu açmaya utanıyordu. Evlerinde 40 yıldır çalışan yaşlı bir hizmetçi vardı. Adı İbrahim amcaydı. 68 yaşındaydı. Kemal daha çocukken İbrahim amca evlerine gelmişti. O günden beri sadıkça çalışıyordu. İbrahim amca, Hasan Usta'ya çok saygılı davranırdı. Çünkü onu yıllardır tanıyordu. Hasan Usta'nın Kemal için neler yaptığını biliyordu. Bir akşam Kemal işten eve geldiğinde babasını salonda buldu. Hasan Usta televizyon karşısında oturmuş, dalgın dalgın bakıyordu. "Baba, nasılsın?" "İyiyim oğlum. Sen nasılsın? İşler nasıl?" "İyi baba, çok şükür." Hasan Usta oğluna baktı. Gözlerinde hüzün vardı. "Kemal'im, ben artık yaşlandım. Sana yük olmak istemiyorum." Bu sözler Kemal'in içini burktu. Ama aynı zamanda fırsat gibi geldi. "Baba, sen yük değilsin ama Belki daha iyi bakım alabileceğin yerler vardır. Ne demek istiyorsun oğlum? Kemal cesaret topladı. Baba, çok güzel huzur evleri var. Orada senin yaşındaki insanlar var. Arkadaş edinirsin. Düzenli bakım alırsın. Hasan Usta'nın yüzü değişti. Sanki yüzüne tokat yemiş gibiydi. Sen beni huzurevine mi göndermek istiyorsun? Baba, yanlış anlama. Senin iyiliğin için söylüyorum. Hasan Usta ayağa kalktı. Titriyordu. Kemal, ben seni büyüttüm. Senin için her şeyimi verdim. Şimdi sen beni elden çıkarmak istiyorsun. Baba, öyle değil. Öyle Kemal. Öyle. Ben artık sana yük olmuşum. Hasan Usta ağlayarak odasına gitti. Kemal onu izlerken vicdanı sızlıyordu. Ama karısının baskısı vardı. Çocukları da gerçekten rahatsız oluyordu. O gece İbrahim amca Kemal'e yaklaştı. Kemal Bey, babanızla konuştunuz mu? Evet İbrahim amca. Ama çok zor. Kemal Bey, size bir şey söyleyebilir miyim? Tabii amca. Ben bu evde 40 yıldır çalışıyorum. Hasan Usta'nın sizin için neler yaptığını gördüm. O adam siz için canını verirdi. Biliyorum amca. Ama şimdi durum farklı. Kemal Bey, babalar yaşlanır. Ama sevgileri hiç azalmaz. Siz onu terk ederseniz kalbi kırılır. Kemal, İbrahim amcanın sözlerini dikkate almadı. Kafasını çoktan karıştırmıştı. Haftalar geçti. Kemal sürekli huzurevi araştırıyordu. Karısı Nilgün ona baskı yapıyordu. Kemal, bu iş daha fazla uzayamaz. Ya o gider ya ben giderim. Kemal bu tehdidi duyunca kararını verdi. En iyi huzurevini buldu. Çok pahalıydı ama kaliteliydi. Bir sabah babasına söyledi. Baba, sana güzel bir yer buldum. Bakıma gideceksin. Hasan Usta sessizce cevap verdi. Tamam oğlum, nasıl istersen. Sesinde öyle bir kırıklık vardı ki Kemal'in kalbi sıkıştı. Ama geri adım atmadı. İbrahim amca Hasan Usta'nın eşyalarını toplamasına yardım etti. İkisi de ağlıyordu. İbrahim kardeşim, dedi Hasan Usta. Sen benim en sadık dostumdun. 40 yıl birlikte çalıştık. Hasan Usta, siz benim abim gibisiniz. Size çok saygı duyarım. İbrahim, oğluma iyi bak. O biraz sert ama iyi kalpli. Merak etmeyin Hasan Usta. Ben her zaman buradayım. Huzurevine giderken Kemal araba kullanıyor, babası sessizce yan koltukta oturuyordu. Hiç konuşmadılar. Huzurevi gerçekten güzeldi. Temizdi, düzenliydi. Personel nazikti. Ama Hasan Usta için burası sürgün yeriydi. Baba, bak ne kadar güzel. Burada çok rahat edeceksin. Hasan Usta Sadece başını salladı. Kemal babasını odasına yerleştirdi. Vedalaşırken Hasan Usta oğlunun elini tuttu. "Kemal'im, beni affet. Sana yük oldum." Bu sözler Kemal'e ok gibi saplandı. Ama çok geçti artık. Hasan Usta huzurevine alışamıyordu. Yemekleri yemiyordu. Çünkü evde İbrahim amcanın yaptığı yemeklere alışmıştı. Geceleri uyuyamıyordu. Çünkü kendi evini, kendi odasını özlüyordu. Ama en çok oğlunu özlüyordu. Kemal'i görmeyi bekliyordu. Ama günler geçiyor, Kemal gelmiyordu. Kemal işlerinin yoğun olduğunu söylüyordu. Gerçekte babasını görmeye utanıyordu. Vicdanı rahatsızdı. Huzurevindeki hemşire Kemal'i aradı. "Kemal Bey, babanız çok üzgün. Hiç yemek yemiyor. Sizi çok özlüyor." "Hemşire hanım, ben çok meşgulüm. Ama yakında gelirim." "Kemal Bey, lütfen acele edin. Babanızın morali çok bozuk." Kemal telefonu kapattı. Karısı sordu. "Ne olmuş?" "Hiç. Sadece rutin arama." Nilgün memnundu. Artık evde huzur vardı. Çocuklar rahatlamıştı. Kemal de işine odaklanabiliyordu. Ama İbrahim amca çok üzgündü. Her gün Hasan Usta'yı soruyordu. "Kemal Bey, Hasan Usta'ya gittiniz mi?" "İbrahim amca, çok işim var. Yakında gideceğim." "Kemal Bey, o sizi çok özlüyor." "Biliyorum amca. Ama o artık güvende." İbrahim amca Kemal'in bu halini beğenmiyordu. Ama işçiydi, çok konuşamazdı. İbrahim amca dayanamadı. Bir gün izin istedi. "Kemal Bey, bugün izin alabilir miyim?" "Nereye gideceksin amca?" "Hasan Usta'yı görmeye gideceğim." Kemal şaşırdı. "Neden?" "Çünkü o benim dostum. Onu özledim." Kemal utandı. Kendi babası için böyle hissetmediği halde İbrahim amca hissediyordu. İbrahim amca huzurevine gitti. Hasan Usta'yı görünce ikisi de ağladı. "İbrahim kardeşim, sen geldin. Hasan Usta, sizi çok özledim. Nasılsınız?" "İyi değilim İbrahim. Burada kendimi sürgünde hissediyorum. Hasan Usta, Kemal Bey çok işlerinin olduğunu söylüyor. O yüzden gelemiyor." "Biliyorum İbrahim. O artık beni istemiyor. Ben ona yük olmuşum." İbrahim amcanın kalbi parçalandı. Bu kadar fedakar bir babanın bu halde olması çok acıydı. "Hasan Usta, siz hiç yük değilsiniz. Siz bu ailenin direğisiniz. İbrahim, sen ne iyi kalpli bir insansın. 40 yıldır bizimle berabersin. Sen benim oğlumdan daha sadıksın." Bu sözler İbrahim amcayı düşündürdü. Gerçekten de o Hasan Usta'ya evladından daha fazla değer veriyordu. İbrahim amca o günden sonra düzenli olarak Hasan Usta'yı ziyaret etmeye başladı.
Ona yemek götürüyor, ihtiyaçlarını karşılıyordu. Hasan Usta İbrahim amcayı görünce canlanıyordu. İbrahim, sen olmasaydın burada çürüyüp giderdim. Hasan Usta, ben size çok şey borçluyum. Siz bana çok iyi davrandınız. İbrahim, sen benim kardeşimsin. Kan bağı olmasa da gönül bağımız var. Günler geçtikçe Kemal babasını daha da az düşünmeye başladı. İşleri iyiydi, ailesi mutluydu. Sanki sorun çözülmüştü. Ama İbrahim amcanın sürekli izin alması onu rahatsız etmeye başladı. İbrahim amca, sen çok sık izin alıyorsun. Kemal Bey, Hasan Usta'yı görmeye gidiyorum. Amca, o artık bizim sorumluluğumuzda değil. Huzurevinde güvende. İbrahim amca şaşırdı. Kemal Bey, o sizin babanız. Nasıl sorumluluğunuzda değil? Amca, sen karışma. Bu aile meselesi. İbrahim amca üzüldü. Ama susmasını tercih etti. Bir gün Kemal çok büyük bir hata yaptı. İbrahim amcaya çok sert çıktı. İbrahim amca, sen burada çalışıyorsun. Babam için bu kadar endişelenmene gerek yok. Kemal Bey, ben sadece... Sen sadece işini yap. Babamla ilgilenme. İbrahim amca bu sözlere çok kırıldı. 40 yıllık sadakati hiçe sayılmıştı. O gece İbrahim amca uzun uzun düşündü. Bu evde 40 yıl çalıştım, dedi kendi kendine. Kemal'i çocukken kucağımda büyüttüm. Şimdi bana böyle davranıyor. Sabah olduğunda İbrahim amca kararını vermişti. Kemal'e gitti. Kemal Bey, ben bu işi bırakıyorum. Kemal şaşırdı. Neden amca? Çünkü artık burada olmak istemiyorum. Siz bana değer vermiyorsunuz. Amca, ben sana sert çıktıysam özür dilerim. Kemal Bey, siz babinızı bile istemiyorsunuz. Beni neden istesiniz? Bu sözler Kemal'e çok ağır geldi. Ama gururlu davrandı. İstiyorsan git. Seni tutan yok. İbrahim amca eşyalarını topladı. 40 yıllık anıları bir çantaya sığdırdı. Giderken Nilgün Hanım'a veda etti. Hanımefendi, çocuklara iyi bakın. İbrahim amca, gidecek yerin var mı? Merak etmeyin hanım. Ben kendime bakarım. İbrahim amca evden çıkarken son kez geriye baktı. Bu ev onun için yuva olmuştu. Ama artık gitmek zorundaydı. İbrahim amca evden çıktıktan sonra nereye gideceğini bilmiyordu. Çok az birikimi vardı. Başka iş bulması da zordu çünkü yaşlanmıştı. Ama aklında tek bir yer vardı. Hasan Usta'nın yanı. Huzurevine gitti. Müdürle konuştu. Efendim, ben burada çalışabilir miyim? Ne işte çalışmak istiyorsunuz? Temizlik, bahçıvanlık, ne iş olursa. Sadece burada olmak istiyorum. Müdür, İbrahim amcanın durumunu öğrenince ona iş verdi. Çok az maaşlıydı ama İbrahim amca kabul etti. Hasan Usta İbrahim amcanın burada çalışmaya başladığını öğrenince çok şaşırdı. İbrahim, sen neden burada çalışıyorsun? Kemal'in evinde değil miydin? Hasan Usta, orası artık benim için ev değil. Neden? Ne oldu? İbrahim amca yaşadıklarını anlattı. Hasan Usta çok üzüldü. İbrahim, sen benim için işini mi bıraktın? Hasan Usta, ben sizin yanınızda olmak istiyorum. Siz benim abim gibisiniz. İbrahim, sen ne kadar iyi kalpli bir insansın. Benim öz oğlum bile beni istemiyor. Sen ise. İkisi de ağlıyordu. İbrahim amca huzurevinde çalışmaya başladı. Hasan Usta'ya çok iyi bakıyordu. Ona özel yemekler yapıyor, ilaçlarını veriyor, sohbet ediyordu. Hasan Usta, İbrahim amca sayesinde biraz iyileşmeye başladı. Yemek yemeye başladı, ruhsal olarak daha iyi oldu. Huzurevindeki diğer yaşlılar bu durumu görünce çok etkilendi. İbrahim abi, sen ne kadar sadık bir insansın. Keşke bizim de böyle evlatlarımız olsaydı. İbrahim amca, Hasan Usta benim dostum. Dostluk kan bağından daha güçlüdür. İbrahim amca gittikten sonra Kemal'in evinde işler karışmaya başladı. Yeni hizmetçi bulamıyorlardı. Buldukları ise İbrahim amca gibi sadık değildi. Nilgün şikayet ediyordu. Kemal, İbrahim amca ne kadar değerliymiş. Şimdi anlıyorum. Yeni gelenler hiçbiri onun gibi değil. Nilgün, zaman alır. Alışırlar. Ama gerçek öyle değildi. Ev işleri aksıyordu. Çocuklara kim bakacaktı? Yemekleri kim yapacaktı? Bir ay içinde 3 hizmetçi değiştirdiler. Hiçbiri İbrahim amcanın yerini dolduramadı. Kemal'in işleri de bozulmaya başladı. Çünkü evle uğraşmak zorunda kaldı. İbrahim amca varken ev işleri çok düzenliydi. Şimdi her şey alt üst olmuştu. Çocuklar da İbrahim amcayı arıyordu. Baba, İbrahim dede nerede? Onu özledik. Çocuklar, o gitti. Başka yerde çalışıyor. Neden gitti baba? Biz onu seviyorduk. Kemal bu soruya cevap veremiyordu. Bir gün küçük kızı Ayşe sordu. Baba, büyük baba nerede? Onu da görmüyoruz. Kemal'in kalbi sıkıştı. O da başka yerde. Neden baba? Onlar bizi sevmiyor muydu? Bu soru Kemal'i çok düşündürdü. Gerçekten de babası ve İbrahim amca çocukları çok severdi. Onları bu duruma kim soktu? Kendisi. Aradan 3 ay geçti. Kemal babası hakkında hiç haber almıyordu. Meşgul olmakla kendini avutuyordu. Bir sabah huzurevinden telefon geldi. Kemal Bey, babanız rahatsız. Hastaneye kaldırdık. Kemal'in dünyası başına yıkıldı.
Ne oldu? Kalp krizi geçirdi. Durumu kritik. Kemal hemen hastaneye koştu. Yoğun bakımda babasını gördü. Çok zayıflamıştı, solgun görünüyordu. Doktor Kemal'e durumu anlattı. Beyefendi, babanızın durumu ciddiymiş. Çok stresli olmuş. Depresyonda. Doktor, iyileşir mi? Tıbbi olarak iyileşir. Ama ruhsal durumu çok önemli. Sevildiğini hissetmesi gerekiyor. Kemal, yoğun bakımın camından babasını izliyordu. İçi çok sıkışmıştı. O sırada arkasından bir ses duydu. Kemal Bey. Döndü baktı. İbrahim amca geliyordu. İbrahim amca, sen burada ne arıyorsun? Hasan Usta hasta olunca hemen geldim. Ben onun başından ayrılmayacağım. Kemal şaşırdı. Ama sen artık bizimle çalışmıyorsun. Kemal Bey, ben Hasan Usta için buradayım. Sizin için değil. Bu sözler Kemal'e çok ağır geldi. Ama haklıydı. İbrahim amca hastane koridorunda beklemeye başladı. Hasan Usta'nın durumunu takip ediyordu. Gece oldu. Kemal eve gitti. Ama İbrahim amca hastanede kaldı. Ertesi sabah Kemal hastaneye geldiğinde İbrahim amcayı koridorda uyur buldu. Bekleme koltuğunda uyuyakalıp hemşire Kemal'e anlattı. Bu adam gece boyunca burada bekledi. Sürekli babanızı sordu. Size akraba mı? Hayır. O bizim eski hizmetçimiz. Hizmetçi mi? Ama çok ilgili. Sanki oğlu gibi bakıyor. Bu sözler Kemal'i çok etkiledi. Gerçek oğul kendisiydi ama vefayı İbrahim amca gösteriyordu. İbrahim amca uyandı. Kemal'i görünce ayağa kalktı. Kemal Bey, Hasan Usta'nın durumu nasıl? Doktor biraz iyileştiğini söyledi. Çok şükür. Ben çok endişelendim. Kemal, İbrahim amcanın bu halini görünce utandı. Bu adam babasına kendisinden daha fazla değer veriyordu. İbrahim amca, sen neden bu kadar ilgileniyorsun? Kemal Bey, Hasan Usta benim abim gibi. O 40 yıldır bana çok iyi davrandı. Şimdi hasta olmuş, onu yalnız bırakır mıyım? Ama o senin baban değil. Kemal Bey, babalık sadece kan bağıyla olmaz. Sevgiyle, saygıyla olur. Hasan Usta bana her zaman sevgiyle davrandı. Bu sözler Kemal'in kalbine okey gibi saplandı. İbrahim amca haklıydı. Babalık sadece doğurmakla olmuyor, sevgiyle oluyor. Hasan Usta 3 gün sonra yoğun bakımdan çıktı. Normal odaya alındı. Gözlerini açtığında ilk gördüğü İbrahim amca oldu. İbrahim, sen burada mısın? Hasan Usta, elbette buradayım. Sizin yanınızdan ayrılır mıyım? Hasan Usta'nın gözleri doldu. İbrahim, sen ne kadar sadık bir dostun. Hasan Usta, lütfen ağlamayın. Siz iyileşeceksiniz. Hasan Usta odaya baktı. Kemal geldi mi? Geldi Hasan Usta.
O da çok endişelendi. Kemal odaya girdi. Babasını görünce çok duygulandı. Baba, nasılsın? İyiyim oğlum. Sen nasılsın? Ben iyiyim baba. Sen beni çok korkuttun. Hasan Usta oğlunun elini tuttu. Kemal'i am, ben artık çok yaşlandım. Ne kadar daha yaşarım bilmiyorum. Baba, böyle konuşma. Sen iyileşeceksin. Kemal, ben bir şey istiyorum senden. Nedir baba? İbrahim'e iyi davran. O senden daha sadık. Bu sözler Kemal'i sarstı. Babası ölüm döşeğinde bile İbrahim amcayı düşünüyordu. O gece Kemal evde çok düşündü. Babasının sözleri aklından çıkmıyordu. İbrahim senden daha sadık. Gerçekten de öyleydi. İbrahim amca babasına kendisinden daha fazla değer veriyordu. Hastanede gece boyunca bekleyen İbrahim amcaydı, kendisi değil. Karısı Nilgün sordu. Kemal, çok sessizsin. Ne düşünüyorsun? Nilgün, ben çok büyük hata yaptım. Nasıl hata? Babamı huzurevine gönderdim. İbrahim amcayı kovdum. İkisi de beni çok seviyordu. Ben ise... Nilgün kocasının pişman olduğunu gördü. Kemal, geçmişi değiştiremeyiz. Ama geleceği değiştirebiliriz. Haklısın. Ama nasıl? Önce babanla, sonra İbrahim amcayla konuş. Hatalarını kabul et. Kemal, karısının tavsiyesini dinlemeye karar verdi. Ertesi gün Kemal hastaneye gitti. Babasının yanında İbrahim amca vardı. Hasan Usta'ya kitap okuyordu. İbrahim amca, benimle konuşabilir misin? İbrahim amca dışarı çıktı. Kemal ona döndü. İbrahim amca, ben sana özür diliyorum. İbrahim amca şaşırdı. Neden Kemal Bey? Sana haksızlık yaptım. Sen 40 yıldır bizim ailemizin bir parçasısın. Seni kovalama hakkım yoktu. İbrahim amcanın gözleri doldu. Kemal Bey, İbrahim amca, sen babama benden daha iyi bakıyorsun. Ben kötü bir oğlum, sense gerçek bir dost. Kemal Bey, siz kötü değilsiniz. Sadece yanıldınız. İbrahim amca, senden bir ricam var. Lütfen eve geri dön. Biz seni çok özledik. İbrahim amca düşündü. Kemal Bey, ben geri gelirim ama bir şartım var. Nedir? Hasan Usta da eve gelsin. O huzur evinde mutsuz. Kemal bu teklifi duyunca tereddüt etti. Sonra babasını düşündü. Hasta yatağında ne kadar çaresiz görünüyordu. Tamam İbrahim amca, babam da eve gelsin. İbrahim amca çok sevindi.
Gerçekten mi Kemal Bey? Evet. Hepimiz bir aile olarak yaşayacağız. Hasan Usta iyileştikten sonra hastaneden çıktı. Kemal onu doğruca eve götürdü. Baba, hoş geldin. Bu senin evin. Hasan Usta evini görünce çok duygulandı. Kemal İyam, ben gerçekten eve dönebilir miyim? Tabii baba. Bu senin evin. Sen buranın sahibisin. İbrahim amca da aynı gün eve döndü. Ev yeniden eski düzenine kavuştu. Nilgün başta tereddüt etti. Ama sonra gördü ki kayınpederi gerçekten iyi bir adam. Çocuklara çok sevgiyle davranıyor. Çocuklar büyük baba ve İbrahim dedenin geri dönmesine çok sevindi. Baba, artık evimiz yine tam oldu. Kemal çocuklarının bu sözünü duyunca ne kadar yanlış yaptığını anladı. Evde yeni bir düzen kuruldu. Hasan Usta büyük baba rolünü üstlendi. Çocuklara hikayeler anlatıyor, onlarla oyun oynuyor. İbrahim amca evi yönetiyor. Ama artık sadece hizmetçi değil, ailenin bir parçası gibi davranılıyordu. Kemal babasına çok daha fazla zaman ayırmaya başladı. Akşamları onunla sohbet ediyor, geçmişi konuşuyorlardı. Baba, ben sana çok haksızlık yaptım. Kemal İham, geçmişi unutalım. Önemli olan şimdi. Baba, sen beni nasıl affettin? Çünkü sen benim oğlumsun. Babalar çocuklarını her zaman affeder. Bu sözler Kemal'i çok etkiledi. Babasının ne kadar büyük kalpli olduğunu anladı. İbrahim amca ile de yeniden güzel bir ilişki kurdu. İbrahim amca, sen bizim ailemizin en değerli üyesisin. Kemal Bey, ben burada çok mutluyum. İbrahim amca, maaşını artıracağım. Sen sadece hizmetçi değilsin, aileden birisin. İbrahim amca çok duygulandı. Kemal Bey, para önemli değil, sevgi önemli. Ev düzene girdikten sonra Kemal'in işleri de yoluna girmeye başladı. Sanki eve bereket gelmişti. Büyük bir ihale kazandı. Şirketi büyüdü. Mali durumu çok iyileşti. Baba, dedi bir gün, sen eve geldikten sonra işlerim çok iyi gidiyor. Kemal İyam, bereket huzurdan gelir. Ev huzura kavuştuktan sonra Allah da bereket verdi. Gerçekten de öyleydi. Ev artık gerçek bir yuva olmuştu. Herkes birbirine saygı gösteriyor, sevgiyle yaşıyordu. Çocuklar büyük babalarından çok şey öğreniyordu. Hasan Usta onlara dürüstlüğü, sabrı, sevgiyi öğretiyordu. Çocuklar Derdi, yaşlılarına saygı gösterin. Çünkü onlar size çok şey öğretir. İbrahim amca da çocuklara güzel değerler öğretiyordu. Çocuklar, sadakat çok önemli. İnsanlar size güvensin. Bu değişim komşuların dikkatini çekti. Eskiden Kemal'in evinde huzursuzluk vardı. Şimdi ise tam bir huzur örneği olmuştu. Komşu kadın Nilgün'e sordu. Nilgün, evinizde çok güzel bir hava var. Sırrınız ne? Kayınpedere sahip çıktık. Evimize geri aldık. Ama sen eskiden şikayet ediyordun. Çok yanılmışım. Kayınpederim evimizin bereketimiş. Bu konuşma mahallede yayıldı. Herkes Kemal'in ailesine örnek olmaya başladı. Hasan Usta hayatının en mutlu dönemini yaşıyordu. Oğlu ona sahip çıkıyor, torunları onu seviyordu. İbrahim, dedi bir gün, ben çok şanslıyım. Neden Hasan Usta? Çünkü oğlum hatalarını anladı. Şimdi bana çok iyi davranıyor. Hasan Usta, Kemal Bey iyi kalpli. Sadece biraz şaşırmıştı. Sen haklısın İbrahim. Sen de çok iyi kalplisin. Sen olmasaydın ben çoktan ölmüştüm. Hasan Usta, dostluk böyle bir şey. Birbirimizi destekleriz. Aylar geçti. Kemal yaşadığı bu olaydan büyük dersler aldı. Artık anne baba kıymetini çok iyi biliyordu. Bir gün iş arkadaşı şikayet etti. Kemal, benim babam çok yaşlandı. Artık bana yük oluyor. Kemal arkadaşını uyardı. Arkadaş, böyle konuşma. Ben aynı hatayı yaptım. Çok pişmanım. Ne yaptın? Kemal tüm hikayeyi anlattı. Arkadaşı çok etkilendi. Demek sen de böyle düşünüyordun. Evet. Ama şimdi anladım ki anne baba bereketidir. Onlar olmadan huzur olmaz. İbrahim amcanın da hayatında büyük değişim oldu. Artık sadece hizmetçi değil, ailenin saygın bir üyesiydi. Kemal onu misafirlere ailenin büyüğü olarak tanıtıyordu. İbrahim amca çok gururlanıyordu. Kemal Bey, siz bana çok değer veriyorsunuz. İbrahim amca, sen bunu hak ediyorsun. 40 yıllık sadakatin karşılığı bu. Kemal Bey, ben bu evde çok mutluyum. Burada ölmek istiyorum. İbrahim amca, sen bizim ailemizsin. Sonsuza kadar burada kalacaksın. Sevgili dinleyiciler, Kemal Bey'in hikayesi burada bitiyor. Ama verdiği ders hiç bitmiyor. Bu hikaye bize gösteriyor ki anne baba kıymeti paha biçilemez. Onlar yaşlandığında bizim sahip çıkmamız gerekir. Çünkü onlar bizim için gençliklerini verdiler. Aynı zamanda sadakat da çok değerli.
İbrahim amca gibi sadık insanlar kan bağı olmasa da aileye bereket getirir. Kemal Bey hatalarından ders aldı. Babasına ve İbrahim amcaya sahip çıktı. Sonunda evine bereket, mutluluk geldi. Siz de anne babanızın kıymetini bilin. Onlar yaşlandığında yük görmeyin, onlara sahip çıkın. Çünkü onlar sizin için her şeylerini verdiler. Ve eğer yanınızda İbrahim amca gibi sadık insanlar varsa onlara değer verin. Çünkü sadakat günümüzde çok nadir. Anne baba hakkı Allah'ın en kutsal hakkıdır. Bu hakkı gözetmeyenler dünyada da ahirette de huzur bulamazlar. Umarım bu hikayeyi beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak böyle anlamlı hikayeleri kaçırmayın. Anne babanızın kıymetini bilin, onlara sahip çıkın. Çünkü onlar sizin cennetinizin anahtarıdır. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, Allah'a emanet olun.